Birinin Van'a gelebilmesi için üç neden söyle.
Abi Van'a gelmesi için misafirperverdir. Zaten gelecek, şifreyi söyleyeceğiz. Ezberçime dedim mi hemen kapılar açılacak. Bu bir. <laughs> Evet. İkincisi, Van çok güzel. Dün, mesela Ankara Türkiye'nin başkenti. Van dünyanın başkenti. Ondan sonra Van'ın insanı çok güzel.
Bir insanın Van'a gelebilmesi için üç neden.
Abi ne üç tane, bir bin tane neden var. <laughs> Abi Van Gölü var, kahvaltısı var, panisi var.
Bir tane söyle.
Pani yani peynir biliyorsun.
Canavarı var, Koçervani var.
Van, ha bak koçer. Millet bunun için geliyor. Abi peyniri var, canavarı var, denizi var.
Bir insanın Van'a gelebilmesi için bize üç neden söyle.
Abi valla gelmesi şarttır. Van gibi yere nasıl gelinmez abi? Görmüşsen insanı hoştur, memleket hoştur. Abi zaten öyle nedeni yoktur. Memleketimiz hoş valla, gelen gelsin abi.
Van'a gelmesi için üç neden. Van bence e, Diyarbakır'dan sonra Doğu'nun Paris'i. Gerçekten Van gezilecek, tatil amaçlı, turistik amaçlı gezilecek en güzel yerlerden biri. Gülüyle, kahvaltısıyla, insanıyla, sıcaklığıyla ve mertliğiyle.
Üç neden güzel bir soru. Bir, Doğu'nun incisi olması. İki, Van Gölü'nün olması. Üç, aradığınız her şeyi bulmanız.
Van'a gelmesi için üç şey. Vallahi bilmem. Van Kalesi, Edremit için falan gelen olur.
Van'ın güzelliği, Akdamar, bir de gölü.
Göl. Evet, başka Fırat Hocam, diğeri senden gelsin. Ben söyleyeyim.
Başka kahvaltı olabilir. İnci kefali, inci kefali için kimse gelmez.
Yani ben e, yemekleri için geldim. Doğası çok güzel. Buralıyım ama buranın doğasını ilk defa gezme şansım oldu. Mesela Amik tarafları falan. E, Edremit çok güzel oldu. Bunlar için geline.
Birinin Van'a gelebilmesi için üç neden söyleyin.
Abi Van'ın incisi. Nasıl başka ne diyebilirim? Doğu'nun en iyisi yani. Herkese de tavsiye ederim Van.
Vallahi eniştem Vanlı. Birinci nedenim eniştem. <laughs> Eniştem Vanlı. Bizim sebebimiz eniştem. <laughs> Yani.
Birinin Van'a gelebilmesi için bize üç neden söyle.
Ben Vanlı değilim, ben Hakkari'liyim. Hakkari'ye gelin.
Birinin Van'a gelebilmesi için bize üç neden söyler misin?
Van Denizi, Akdamar Adası, Muradiye Şelalesi.
Kürt olduğu için, güzel olduğu için.
Güzel ya, böyle nasıl desem, böyle illa neden gerekmiyor ya.
Abi Van Gölü var. Otlu peynirimiz var abi.
Yazın serin oluyor. Yaz serinliği ve bazı ilçeleri güzel. Mesela farklı bir güzelliği var. Yani tabiat olarak bence görülmesi gerekiyor. Çatak, Bahçesaray, oraların tabiatının bence görülmesi gerekiyor. Başkale'de de mesela doğal oluşumlu peri bacaları, bir de Van Gölü.
Yo valla gölümüz var, kalemiz var, kedi evi var, Muradiye Şelalesi var, Balık Bendi var, Hoşap Kalesi var.
Van kedisi, Van Gölü, Van canavarı.
Bence Doğu'nun en güzel şehri. Milletiyle gezmek, tozmak için.
Gelip Van Gölü'nü göreceksin. Van Kalesi'ni göreceksin. Bir de kedileri göreceksin.